Cem Bey ben inmeyeceğim de Juliano inecek. Cem Bey ben inmeyeceğim de Juliano inecek. İkisi beraber yapacaklar her şeyi. Yani benim soyunma odasına inmem veya bir başkanın inmesini Türkiye'de maalesef herkes bir eve çekiyor. Aslında yani patron olduğunuz yerde hesabı siz veriyorsanız her yere müdahale etme veya doğru veya yanlışı söyleme hakkınız var. Şunu söylemek istiyorum. Eğer bu mahkemeler Fenerbahçe'nin ve şahsımın, arkadaşlarımın lehine karar verirse çok şeyler çok kötü noktalara gidecek. O 3 Temmuz'da sabahından ayın 10'una kadar basında, başka yerlerde, her yerde yalan yanlış haber yapanlar, kumpasa ortak olanlarla hepsiyle hesaplaşacağız, bunu bilsinler. Yalan yanlış haber yapanlar, kumpasa ortak olanlarla hepsiyle hesaplaşacağız, bunu bilsinler. Televizyonlarda duyuyoruz, ediyoruz, konuşuyorlar. Onların hiçbirinin konuşmaya hakkı yok. Kumpasa ortak olanların bugün televizyonlarda çıkıp da yorum yapmaları kadar yanlış bir şey yok. Onların patronlarını da buradan uyarıyorum. Hem bunlara karşı diyorsunuz hem de bunlarla yayınlara, spor programları yapmaya devam ediyorsunuz. Şimdi onları da uyaralım bir daha. Herkes antrenöre sallıyor, antrenöre sallıyor, efendim sporculara sallıyor. Ya biraz bekleyin baba yani. Biraz bekleyin, biraz zaman geçsin. Bana her şeyi böyle Van Persie'ye sallıyorsan o zaman yuh sana be. Ha yuh. Ya Van Persie'ye insan ben Nani'ye sallıyorsan yuh.
Bizdeki
O zaman siz yani siz hayatınızda Van Persie, Nani'yi kaç defa seyrettiniz canlı? Gidip de maçta, statta gördünüz. Ya bu insanları buraya getirmişiz. Bunları karalamak için yarış yapıyorlar ya.
şu anda
Bunlar olmasa siz akşam konuşamazsınız. O konuşanlar evinize para götüremezsiniz.
aynen öyle. Hayır, biz istiyoruz ki İbrahimovic de gelsin, Robben de gelsin.
Ha tabii. Evinize para götüremezsiniz. Öyle sallama etme.
Yani
Yarın bir şey olur. Hangisi bu tenkit eden hangisi futbol oynamış? Ya benim bunların çoğunu tanıyorum. Biliyorum geçmişlerini. Çay ocağında çalışan adamlar şimdi yalılarda oturuyorlar. Lüks yerlerde devlete vergi vermiyorlar. Ahkam kesiyorlar ya. Kulüpler vergi vermiyor bilmem ne. Bu sporcular alsın gitsinler, Van'a gitsinler, Diyarbakır'a gitsinler, Siirt'e gitsinler, Erzurum'a gitsinler. O zaman onların alnını öperim. Milli takımlarda antrenör olanlar kulüp takımı çalıştıramaz. İstifa edecekler bir taraf. Vatan görevi ise o zaman milli takımda göreve devam. Ama Galatasaray'da görev yapmayacak. Milli takımlarda antrenör olanlar kulüp takımı çalıştıramaz. İstifa edecekler bir taraf. Vatan görevi ise o zaman milli takımda göreve devam. Ama Galatasaray'da görev yapmayacak. Tam değil. Karar verirse çok şeyler çok kötü noktalara gidecek.
O 3 Temmuz'da sabahından ayın 10'una kadar basında, başka yerlerde, her yerde yalan yanlış haber yapanlar, kumpası ortak olanlarla hepsiyle hesaplaşacağız, bunu bilsinler. Yalan yanlış haber yapanlar, kumpası ortak olanlarla hepsiyle hesaplaşacağız, bunu bilsinler. Televizyonlarda duyuyoruz, ediyoruz. Cem Bey ben inmeyeceğim de Giuliano inecek. Cem Bey ben inmeyeceğim de Giuliano inecek. İkisi beraber yapacaklar her şeyi. Yani benim soyunma odasına inmem veya bir başkanın inmesini Türkiye'de maalesef herkes bir eve çekiyor. Aslında yani patron olduğunuz yerde hesabı siz veriyorsanız her yere müdahale etme veya doğru veya yanlışı söyleme hakkınız var. Şunu söylemek istiyorum. Eğer bu mahkemeler Fenerbahçe'nin ve şahsımın arkadaşları konuşuyorlar. Onların hiçbirinin konuşmaya hakkı yok. Kumpasa ortak olanların bugün televizyonlarda çıkıp da yorum yapmaları kadar yanlış bir şey yok. Onların patronlarını da buradan uyarıyorum. Hem bunlara karşıyız diyorsunuz hem de bunlarla yayınlara, spor programları yapmaya devam ediyorsunuz. Şimdi onları da uyaralım bir daha. Herkes antrenöre sallıyor, antrenöre sallıyor, efendim sporculara sallıyor. Ya biraz bekleyin baba yani. Biraz bekleyin, biraz zaman geçsin. Bana her şeyi böyle Van Persie'ye sallıyorsan o zaman yuh sana be. Ha yuh. Ya Van Persie'ye insan ben Nani'ye sallıyorsan yuh.
Bizdeki
O zaman siz yani siz hayatınızda Van Persie'yi, Nani'yi kaç defa seyrettiniz canlı? Gidip de maçta, statta gördünüz. Ya bu insanları buraya getirmişiz. Bunları karalamak için yarış yapıyorlar ya.
şu anda
Bunlar olmasa siz akşam konuşamazsınız. O konuşanlar evinize para götüremezsiniz.
aynen öyle. Yani biz istiyoruz ki İbrahimovic de gelsin, Robben de gelsin.
Ha tabii. Evinize para götüremezsiniz. Öyle sallama etme. Yani, yarın bir şey olur. Hangisi bu tenkit eden hangisi futbol oynamış? Ya benim bunların çoğunu tanıyorum. Biliyorum geçmişlerini. Çay ocağında çalışan adamlar şimdi yalılarda oturuyorlar. Lüks yerlerde devlete vergi vermiyorlar. Ahkam kesiyorlar ya. Kulüpler vergi vermiyor bilmem ne. Bu sporcular alsın gitsinler, Van'a gitsinler, Diyarbakır'a gitsinler, Siirt'e gitsinler, Erzurum'a gitsinler. O zaman onların alnını öperim.